Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GOAT Simulator oynayacağız. Bugün Goat Simulator'da oyunda neler var neler yok bakacağız. Bu oyuna bir kere oynamıştım. Ama şimdi normal keçiden başlayacağız. Neler yok neler var onu bakacağız. Ve bu videoya 50.000 like gelirse bu serinin devamı gelir arkadaşlar. 10 tane like, 10 tane abone gelirse de bu seriyi uzatacağım arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız 50.000 like arkadaşlar. Şimdi oyunumuza giriyor arkadaşlar. Şimdi şuradan keçimizi seçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şu an abim de yanımda. Abi kaç like istersin sen?
<laughs> 90 bin like isterim.
Evet arkadaşlar, 90.000 like istiyor. Bu videoya 90.000 like gelirse devamını çekeceğim arkadaşlar. Çok da değil zaten. Bir arkadaşlarınızın ya 90.000 like yaparsınız bu videoyu arkadaşlar. Sonra devamı gelecek. Evet arkadaşlar, başladık. Normal bir keçiyiz. Sesini de açalım la biraz. Heh. Biraz daha sesini. Evet arkadaşlar, ses böyle. Evet arkadaşlar, me'lediğimizde diğer keçiler de me'liyor. Evet arkadaşlar, şimdi böyle böyle ilerleyeceğiz. Bu adamı bir tekmeleyelim. Hop. Şimdi arkadaşlar burası gitmiş. Oyun dondu. Evet, oyun dondu. Şimdi şöyle bir gidelim. Bu bombayı almam lazım. Ha. Şu. Evet. Parladı. Evet arkadaşlar. Bu ailenin keçisi olalım mı? Şaka yaptım arkadaşlar. Tabii ki de paralarını çalalım arkadaşlar. Hop hop hop. Gelin lan. Evet arkadaşlar, burada para var. Bunu çalacağım. Dolar çaldım. Dolar çaldım. Şimdi arkadaşlar bununla marketten bir şey alacağım. Konuş.
Arkadaşlar.
Şimdi adam alıyoruz arkadaşlar. Oyuncak bebek. Hop. Aldık bunu. İşte sahibimiz. Bakın arkadaşlar, bu sahibimiz. Bunun adı ne olsun arkadaşlar? Onu da yorumlara yazın.
Arkadaşlar ben bir isim buldum.
Ne biliyor musunuz? Naho.
Evet arkadaşlar, Naho olabilir ama siz fikirlerinizi yorumlara yazmanızı istiyorum. Bakalım bu abimizin ismi neymiş? Onu bir öğrenelim. Çok sevdiğimiz yorumu bu abimize ad vereceğiz. Bakalım ne olacak. Hadi.
Şimdilik Naho arkadaşlar.
Şimdilik Naho, en beğendiğimiz yorumdaki ismi buna koyacağız arkadaşlar. Şimdi. Oğlum nasıl patladın la hemen? Evet arkadaşlar. <laughs> Nasıl bir GOAT Simulator? Ben bir şey yapmadan bir yer patladı. Şimdi bu abimiz de bir tane oğlum burası ne ara böyle oldu? Deli bir abimiz mi geldi buraya? Abi, abi, abi. Abi sen mi yaptın lan burayı? Ananı sikerim ha. Burayı niye böyle yaptın? Ananı sikerim. Ananı sikerim. Paranı çalacağım. Ceza olarak paranı çalacağım. Hadi görüşürüz. Bir tane de anne alayım kendime ya. Dur. Bakalım ne gelecek buradan. Anne mi geldi? Lan siktir lan. Sen anne değilsin lan. Gittir siktir lan. Buna ne isim vereceğinizi yorumlarda yazın. Şimdilik Naho. Evet arkadaşlar. Şimdi buradaki yere gidiyoruz. Burada ben bir kere bunu yapmıştım. Şimdi bakın bunu şöyle yaparsak bunu böyle geçiriyor arkadaşlar. Buradan da tren böyle çarpıyor. Ama biz bunun mantıksızını yapacağız. Tabii ki de şöyle yapacağız arkadaşlar. Arkadaki müzik çok kötü değil mi arkadaşlar? Çok komik değil mi? Hatta sesini açayım, siz de duyun. Hatta sonra meğleyim, siz de duyun. Evet arkadaşlar, böyle meğliyoruz ve böyle bir şarkı var oyunda. Şu an treni yok etmeyi başardık. Treni acaba tutabiliyor muyum? Tutabiliyor muyum? Treni tutabiliyorum. Ne kadar güçlü bir keçiyim ya ben. Evet arkadaşlar. Ne kadar güçlü bir keçiyim. Size tren geçirdim. Beğendiniz mi? Beğenmişler. Keçice dilinden anlıyorum arkadaşlar ben. Endişelenmeyin.
Arkadaşlar İsmail'e inanmayın.
<laughs> Şaka yaptım arkadaşlar.
Şimdi keçi krallığına gideceğiz arkadaşlar. Akla mantıklı gelmiyor ama harbiden bu oyunda keçi krallığı var. Kralı da biziz. Evet bakın arkadaşlar. Evet bakın arkadaşlar. Yürüyorum bakın. <laughs> Bakın arkadaşlar, iyi bakın. Şimdi bakın kraliçe keçi olacağım.
Arkadaşlar İsmail'e inanmayın.
Bakın. Köleleri çağırabiliyoruz bakın. Ben buna istediğimi yaptırabiliyor muyum? Oğlum bunlar köle mi gerçekten? Sadece yerde yatıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eğer baba adamı üste yapıştıracağım. Şu alttaki sandalyeyi bağlayayım. Yeah. Sandalyeyi çaldım arkadaşlar. Şimdi sandalyeyi essinler bir iyi olsun. Evet. Oldu. Yürüyüşümüze baksana arkadaşlar. Çok komik değil mi? Evet arkadaşlar, onu da çaldık.
Arkadaşlar Naho nerede acaba?
Naho <laughs> marketin orada. Dur.
Naho Market diye bir şey var arkadaşlar. Hiç gördünüz mü?
<laughs> Arkadaşlar. Bu arada benim favorim olan Samet Karataş'a abone olmayı unutmayın. Çok iyi birisi. Şu anda devam ediyoruz. Dur köleleri bir çağırayım. Anam. Anam. Naho nerede acaba? Naho. Lan Naho neredesin Naho? Naho. Naho. Ananı siktiğim Naho. Ananı siktiğim Naho. Gelsene ananı siktiğim Naho. Yeah. Bu adamı Naho'nun yanına götüreceğim. Böylece Naho ile anlaşmış olacaklar. Naho. Baksana arkadaş getirdim Naho. Naho baksana arkadaş getirdim. Naho bak. Bu da seninle yatacak orada. Bak var ya karkalsan yersin ha. Onu yersin. Onu biliyorsun. Oradan nasıl girdin? Aa, orada cam yokmuş. Ben bunu eğer yağarsam ne olur? Ana, rafa oldum lan. Rafa oldum arkadaşlar. Rafa oldum. Rafa oldum. Rafı buraya koyarsam ne olur? Ha, koyamadım. Şöyle yaparsam ne olur? İzleyelim arkadaşlar. Oo, bayağı bir iyi. Bayağı bir iyi bir deney yapıyoruz. Şöyle bir gelelim. Çağıralım şeylerimizi. Oğlum nereye gittin lan? Evet arkadaşlar, nereye gitti belli olmayan raf var oyunda. Şimdi şuna bineceğiz. Valla gel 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 gel.
Buradan şuraya zıplarsak. Şöyle gelelim. Evet arkadaşlar, son kez bir şey daha yapacağım. Çok merak ettiğim bir şey.
Arkadaşlar size bir şey diyebilir miyim?
<laughs> Evet de.
Samet Karataş'a abone olmayı unutmayınız. Bizim Roblox çeken ve çok trollcü bir Samet Karataş kanalı var arkadaşlar. Ona abone olmayı unutmayın. Ona abone olursanız Hamza Yetişkin'e abone olun. Kral TV 2345'e abone olun.
GS 1905.
GS 1905 abone olun arkadaşlar. Bu kanallara abone olursanız sevinirim. Sizin için devam ediyoruz arkadaşlar.
Neden? 16'da 20 kupa.
Arkadaşlar bu Mallah'ın keçinin, mal keçinin kafasına tüküreyim arkadaşlar. Değil mi?
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar.
Gerizekalı keçi. Başka keçi alalım biz.
Öyle. Dur, burada insansı keçi vardır arkadaşlar. Onu görünce şey yapacaksınız. İnsansı keçi. Neredesin acaba? İnsansı normal keçi var. Tamam, anladık. Salyangoz keçi. İnsansı keçi. Hadi be, hadi be arkadaşım ya. İnsan keçi var mı ya? İnsansı keçi. Tükenen keçi vardı bizde. Nerede lan? İnsansı keçi nerede? Evet arkadaşlar. İnsansı keçiyi bulup geliyorum. Evet arkadaşlar. İnsansı keçiyi bulamadım, o yüzden tüküren keçi oldum. Bakın tükürüyorum. Evet arkadaşlar. Tükürüyorum baya. Şimdi buraya gireceğim. Destanlar içinde bir keçi. Geldim lan. Burası benim lan. Sana tüküreceğim amına. Beni sinir etmeyin amına. Tabii ki de şaka. Bunu gerçekte yapmayın. Abi bu lan. Geçemiyorum. Geleceğim lan oraya. Geleceğim lan oraya. Geldim lan. Para var orada. Para, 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 para. Hocam normal keçi olmam lazım benim. Normal keçi. Tamam geldim. Şimdi bunu alalım. Acaba şunu. Aklımda bir plan var. Yoksa bilgisayarı şey yaparsam. Monitör. Yeah! <laughs> Monitör aldım. Yeah! Yeah! Dur. Evet. Ana harbiden de oynanıyor lan. Evet arkadaşlar, harbiden de oynanıyor. Ya oğlum ya. Nasıl ya? Arkadaşlar anamın. Anam anam anam.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle bir gelelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Goat Simulator oynadık. Bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız abimin istediği 90.000 like gelsin. O Naho'nun ismini yorumlarda görmek istiyorum. Acaba siz hangi isimleri koydunuz? Hangi ismi daha çok beğenirsek o Naho'ya o ismi vereceğiz arkadaşlar. Son kez size keçi görüşürüz desin. Evet arkadaşlar dedi. Ve burada videomuzun sonuna geliyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videoda Goat Simulator oynadık. İşte neler yaptık, neler yaptık arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu videoda burada bitiyor arkadaşlar. İnşallah bir daha görüşürüz. Amin. Ve görüşürüz.